Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Kes lan!
Vampir Köylü oynayacağız. Kanala like atın, abone olun. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Videoya geçelim. Kameraman gel bu tarafa.
Herkes bir
Çökün.
Ortaya çek.
Kameraman sen de gel buraya, ortaya çek.
Bu sefer köşeye geç biraz sonra.
Heh. Fazla dibe girme. Tamam, diğer köylünün cebine koy. Hadi. Hadi birinizi göstersin anın. Sen. İlk ben mi göstereyim?
He. En son.
Yine bak. Yine bak. Hadi videoya geçiyoruz. Kameraman gel bu tarafa.
Arkadaşlar ben kendimden eminim ve
Yasin diyorum.
daha değil. Kendimden eminim. Bu oyun çok güzel olduğuna eminim.
Mustafa çök.
Kanala bol bol abone olun.
Keşke.
Yasin
Evet arkadaşlar. Bu tarafı çek kameraman. Videoya like atın, abone olun. Köylü vampir. Hadi.
Yasin Bey kanalına abone olun, like atın.
Evet arkadaşlar, videoya geçiyoruz. Şimdi Mehmet Ali çok şüpheli duruyor. Bir dahaki oyunda da öyle yaptı.
Ben bir dahaki oyunda öyle yapmadım çünkü ben bir dahaki oyunda köylü bendim, vampir yoktu, görünmüyordu.
Kesinlikle vampir. Kesinlikle.
Mustafa vampir. Mustafa vampir.
Evet arkadaşlar, yüzünden belli oluyor.
Mıstık vampir.
Ne var zaten seni.
Mustafa vampir.
Vampir.
Çok şüpheli.
Vampir.
Çok iyi oynuyor.
Köylü.
Köylü mü? Tamam, geç oraya. Şimdi kaldı, ben Mehmet Ali'den şüpheleniyorum. Umutcan'dan şüphem yok.
Hep de benden şüpheleniyorsunuz be. Vallahi hep benden şüpheleniyorsunuz.
Yasin suratından belli.
Oğlum işte ben senden şüpheleniyorum. Sen de benden şüphelenebilirsin.
Arkadaşlar yoruma yazın kim vampir kim köylü. Ben Yasin diyorum.
Ben Mehmet Ali diyorum.
Yasin hep Memo dediğine göre Yasin'dir.
Ben Yasin diyorum. Hep bizi suçladığına göre Yasin vampir.
Hayır, ben köylü oğlu köylüyüm.
Hayır.
Vampir Mehmet Ali.
Hep onu suçladığın için senden şüphelendim.
Hep bizi suçluyorsun ama.
Kalk göster.
Gel. Oylamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben Yasin diyorum.
Yasin.
Sen?
O çıktı ki oyundan.
Bu çıktı ya.
He. Köylüydüm. Tamam mı? Vampirdim ha.
Ve köylüler
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar köylüler kazandı ve vampir işini sikiyoruz.
kazandı.
<laughs>
Kapat.
Mehmet Ali.